Yaşı insanlık medeniyetine kadar dayanan tarihin ve kültürlerin başkenti İstanbul. Savaşlara ve dökülen kanlara ev sahipliği yaptığı kadar, şairlerin en unutulmaz dizelerine ilham kaynağı olmayı da ihmal etmemiş sırlarla dolu bir kent. Hakkında birçok efsaneler duyduğunuz ve gizemli sır perdelerinin aralanmadığı, her sokağının, her yapının ve her anıtın ayrı bir hikayesinin bulunduğu İstanbul'un sırları halen gizemini koruyan beş efsaneyi anlatacağım size. Ayasofya'nın yapımı için gönderilen hazineler. Kubbesine kadar tamamlanan Ayasofya'nın kubbesinin yerleştirilmesi sırasında paranın tükenmesi üzerine üzgün bir halde olan İmparator Justinianus'un yanına gelen beyaz giysili bir genç adamın imparatordan kendisine katırlar vermesini istediği anlatılan efsane şu şekilde devam ediyor. Genç adam bu katırları altın yükleyip kendisine göndereceğini söylemesi üzerine imparator buna aldırış etmez. Ertesi gün tekrar gelen genç, imparatora neden katırları hazırlamadığını sorar. Bunun üzerine Justinianus, bu işin içinde bir iş var, şu delikanlının istediği katırları verelim bakalım ne olacak der. Katırları alan genç şehir dışına çıkarak oradaki gizli bir sarayın hazinesinden aldığı altınları katırlara yükleyerek imparatora getirir. İmparatorun bu olayı yakınlarına anlatması üzerine tılsım bozulur ve bir melek olan delikanlıyı ve altınları gören kimse olmaz. Kapalı çarşının altındaki tüneller. Efsanede İstanbul'un altının birbirlerine bağlı dehlizlerle kaplı olduğu, bu dehlizlerle Yerebatan Saray, Sarayı'nın gizli bir bölmesinden girildiği ve Marmara Denizi'nin altından devam edilerek Kınalıada'ya kadar uzandığına inanılıyor. Dehlizlerin kapalı çarşının da altından geçtiğine, geçtiğine inanılan efsaneye göre, çarşının gizli tutulan bir yerinden bu dehlizlere girildiği, buralarda yemek takımı üzerinde çalışan gümüş kaplama atölyelerinin bulunduğu, çalışanlara da işe başladıkları gün söz konusu dehlizlerden bahsetmemeleri için Kur'an-ı Kerim'e el bastırıldığı söylence içerisinde. Ayasofya'nın planını çizen bir ermiş. Bizans İmparatoru Justinianus'un Ayasofya'yı yaptırmak için en ünlü mimarları İstanbul'a davet ettiği ve yaptıracağı kilise için mimarlardan taslaklar hazırlamalarını istediğine inanılan efsanede, ancak bu taslakları beğenmeyen imparator, üzgün ve umutsuz bir şekilde uykuya daldığı gecelerden birinde bir rüya gördüğü kaydediliyor.
Rüyasında kiliseyi yaptıracağı alanda nur yüzlü bir ihtiyarı gören imparatorun hemen adamın yanına giderek elindeki levhaya baktığı vurgulanıyor. Levhada kilisenin resminin çizildiği ve resmin tam da imparatorun hayalini kurduğu biçimdeki bir kilise olduğuna inanılan efsane, İmparator Tanrı'ya dua eder ve kilisesini yaptırabilmek için ondan bu resmin kendisinde olmasını istiyor. Bunun üzerine ihtiyar, al bu resmi, kiliseni buna göre yap der. Sevinçle resmi alan Justinianus, peki kilisenin ismi ne olsun diye ihtiyara sorar. Yaşlı adam da kuracağın tapınağın adı Ayasofya olacaktır der şeklinde efsanemiz devam ediyor. Çemberli Taş'taki kutsal kadeh. Bir efsaneye göre Hazreti İsa'nın ölmeden önceki son yemeğinde son kez kullandığı kutsal kadehin bir havarisi tarafından büyük bir titizlikle saklandığı anlatılır. Çünkü bu kadehten bir şey içen kişinin ölümsüzlüğe kavuşacağını inanılıyor. Bizans İmparatorunun Kudüs ziyaretinde Hazreti İsa'nın birçok eşyasıyla birlikte kadehi de alarak İstanbul'a getirdiği ve bu kadehin kenti koruması için üçüncü Konstantinos adına çemberli taşla dikilen sütunun altına yaptırdığı odada saklattığı ifade ediliyor. Meleklerin inşa ettiği surlar. İstanbul'un surlarının melekler tarafından inşa edildiğine Rumlarca inanılan efsanede Konstantin'in beraberinde birçok gemi ve ordusuyla Roma'dan bugünkü İstanbul'a geldiği kaydediliyor. İmparatorun karaya ayak bastığında Tanrı'nın bir meleği ona görerek buraya yerleşmelisin fakat şimdi atından inme, sakın arkana bakma ve atını yola çıktığın yere sür dediğini inanılıyor. Bunun üzerine Tanrı'nın dediği gibi davranan imparatorun yarım gün dolaştıktan sonra atına bindiği yere geldiğinde arkasına bakarak bir surun yükseldiğini gördüğü rivayet edilmekte. İnsanoğlunun henüz yaratılmadığı günlerde yeryüzünde bugünkü insanlar gibi top, toplumsal bir yaşayış tarzına sahip cinlerin yaşadığına inanılan efsanede, cinlerden birinin oğlunun başka bir cinin kızına aşık olduğu ve kızın babasının bu birliktelik karşısında kendilerine dünyanın en güzel yerinde güzel bir saray yaptırılması şartını koyduğu anlatılıyor. Oğlanın babasının bu şarta rıza göstererek tüm dünyayı dolaştığı, tüm dünyayı dolaştıktan sonra da dünyanın en güzel yerinin İstanbul'un bulunduğu bölge olduğuna karar vererek buraya çok güzel bir saray yaptırdığı rivayet ediliyor.
Efsanede sarayın inşaatı bittikten sonra kızın babasına haber gönderdiği, kızın babasının hem saraya hem de İstanbul'a hayran kalması üzerine kızını oğluyla evlendirmeye karar verdiği ifade ediliyor. İnanışa göre İstanbul'un dünyanın en güzel yerlerinden biri olan Boğaziçi'nde kurulduğu anlatılıyor. Dostlar, günlük burç yorumlarının yanı sıra kendi formatımızda videolarımız gelmeye devam edecek. Ayrıca belgeseller sunmayı da planlıyorum. Özellikle merak ettiğiniz konuları yorum olarak yazarsanız hazırlayacağım videolarda sizin istekleriniz öncelikli olacak. Kendinize çok iyi bakın. Sebebini biliyorsunuz. Her videomda söylediğim gibi sizden sadece bir tane var.